Berkay, çok teşekkür ederim orkestramızı desteklediğin için. Hakikaten birbirinden birbirinden tatlı çocuklar, fakat ne kadar amatör olduklarını görüyorsunuz.
Acayip seviyorum onları.
<laughs> Çünkü kamera gördükleri anda tabii ki Muratçığım çok tecrübeli. Yani ben kameraya gelmem, kamera bana gelir diye <laughs> düşünen sevgili Murat, yıllardır beraber çalışıyoruz. Fakat bu üç çömez, bu üç e, fırlatma, bu üç e, birbirinden berbat adam kamera gördüklerinde hemen enstrümanla birlikte gelip neredesin, nerede? Ne? Yani bu şekilde olmaz. Hakikaten berbatsınız. Utanın, utanın, utanın. Özellikle sen. Tıs pıs yapmayın. Tıs pıs gerek yok. Tısa pısa gerek yok. Özellikle sen. Özellikle sen. Vine'daki hareketlerini görmüyor değilim. <laughs> Vine'da ne yaptığını bilmiyor değilim. Kendi salaksın. Salaksın. Kendinden büyük gitarınla berbat görünüyorsun. Herhangi bir şarkıyı baştan sona çalacak kadar bile kabiliyetin olmadığı halde Vine'dan genç kızları kandırarak bu ülkede medyada bir yerlere gelmeye çalışan bir salaksın. Sıkıyorsa bana bir şarkıyı baştan sona çal. Hangi şarkı?
Duman çalayım mı?
Mikrofonunu açın, adamın sesi çıkmıyor. Ne çalayım mı?
Duman çalayım bir tane.
Duman! Ha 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 duman ç- ah ah salağa bak, ah salağa bak, ah salağa bak. Sen, sen duman çalacaksın sen. Duman çalacaksın. Vallahi burayı duman basar. Buraya duman gelir. Duman hayranları gelir, seni mahvederler. Seni mahvederler. Bu ne cüret derler. Bunu nasıl yapabildin? Buna nasıl cesaret edebildin derler. Yapamazsın.
Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Bir şüphem yok, severim sana.
Tamam, kes, kes. Susun, susun. Susun, herkes sussun. Utanın.
Sadakatsiz insanlar. Dumana bu yapılır mı? Berbat. Bir daha dene.
Kendime geldim geleli dostlar, olamam kimseye düşman. Bir şüphem yok, severim sağlam, içerim ben bu akşam.
Sus! Hiç benziyor mu? Andırmıyor.
Ceket efsane bence.
Ceket efsane olabilir. Zaten ceketten başka nesi var? Sana son bir şans.
Kocaman gitarı var.
Ya, ya gerçekten Kaan gibi söylersin ya da atarım programdan.
Seni gördüm göreli dostlar, hemen her gün.
Dur, dur, dur!
Çok sağ olun.
Kaan bir kere bile bu kadar enerjik davranmamıştır. Tekrar teşekkür et bakayım.
Çok sağ olun.